Görmek isterseniz oraya bir dönüş yapabiliriz.
Olur, herhangi bir
Tamam olur efendim. Siz nasıl?
Daha büyük.
Daha büyük. iki yüz elli beş hektar efendim. Bu yeni alanı kazandıracağız. Yeni ihalesini.
Şöyle.
Böyle devam edelim.
Selam.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Ateş yanıyor, semaver.
Çay verelim mi?
Başında. Hepinize iyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Biz çok kalabalığız. Alanı bir görmek istedik. Neler yapılabilir, nasıl gidiyor burada çalışmalar, nasıl bir görelim istedik. Sizin de fikrinizi alalım.
Sayın Valim, tuvaletler burada çok temiz kalmıyor. O sıkıntımız var.
Yoğun kullanıldığı için.
Yoğun kullanıldığı için, evet.
Kaç noktada şey var? Üç noktada var. Buraya en yakın nerede?
Yani şu an görünürde yok bizim gördüğümüz.
Aşağıda kalıyor.
Bir de masa sayısı çok yetersiz.
Aydınlatma ya. Akşamları çok karanlık burası.
Kaçta kapatıyoruz?
Sayın Valim, daha önce altıda kapatıyorduk. Bu yeni şeyde ona kadar uzattık. ona kadar elektrik var.
Dönüştü.
Ya ateşte dönüştüğü derken güvenli noktalarda.
Güvenli biz taş.
Güvenli noktalarda şey yapıyoruz. Yani e, o saat ona kadar ama şu anda elektrik artık yanıyor. Rahat olabilir.
Saat ona kadar varmış.
O İbreli Ormanı'nın olduğu, yangının en çok olacağı noktadalar. O yüzden bizim için de çok değerliler. Burada.
Harika. Orman Teşkilatımıza
Ve tedavilerine devam ediyoruz.
Şu anda boş.
Şu anda boşlar.
Şöyle
yaralı hayvan gelmedi.
Şu ana kadar geldi ama iyileştikten sonra güçlenmesi için
voliyerlerin içerisinde şu anda burada tedavi ettikten sonra şu dışarıdaki voliyerlerde doğaya alışması, kanatları güçlenmesi için bırakıyoruz.
daha büyük alanlar.
Rengi farklı olabilir.
Bu peçeli baykuşu Sayın Valim.
Hmm.
Tedavi devam edene kadar daha Bu kulaklı orman baykuşu yavruyken geldiğimizde daha küçüktü.
Şu da çok ilginç. Bu, bu nedir?
E, Yabis diye bir sistemimiz var. Yaban hayatı sistemimiz. Oraya kaydediyoruz.
Uluslararası takibi sağlanıyor efendim.
Çok güzel.
Yerinde sıkıntı var.
O yüzden e, bu artık öğrencilerimize hem e, böyle
Tüylerinde sıkıntı var Sayın Valim.
İyileşmiyor yani.
bu arada biz burayı bu baykuş.
Sıkıntı yok.
Evet, evet.
Bu değil mi?
O şimdi savunmaya geçti efendim.
Kalabalık görünce Sayın Valim. Biz de açıkçası o şekilde de bırakmak istemedik. Hayvanat bahçesine de göndermek istemedik Sayın Valim.
Yani ölürdü o adam. Burada işte çocukların da e, gelip temas etmesini sağlıyoruz efendim. O...
Saldıracak gibi uçamıyor mu?
Yok. Şeyi yok.
Gagaya baksana. Dokunabilir misin?
Şimdi şey, e,
Şey yapar ama.
bu da angut kuşumuz.
Karga ne zaman geldi?
Avcılar tarafından işte vurulmuş. Evet, jandarma tarafından bize hain diye geçiyor.
Evet. Şimdi inşallah geldiği yere tabiata kavuşacak. Burada Doğa Koruma Milli Parklarımıza ait rehabilitasyon merkezimizde, Gölpınar'da e, veterinerlerimiz kontrolünde bakımları, tedavileri yapıldı. Şimdi tabiata salarak onları doğal ortamlarına kavuşturuyoruz. Bütün emek veren, bu işi başarıyla yürüten buradaki personelimizi ben tebrik ediyorum. Hayvanlara sahip çıkalım. Onların E, bizim için en büyük hayat yoldaşı olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel.